Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere sabırdan bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, sabır elbette fiili dünyada mevcut olan bir şeyle ilgili olacaktır. Ama daha ziyade kalbe taalluk eden bir dayanma hissidir sabır. Bu yönüyle ahlaki bir fazileti ifade eder. Yani mesela biz bazı insanlar hakkında bir değerlendirmede bulunurken işte sabırlı insan deriz. Dolayısıyla o insanın kalbi faziletlerine ait, şahsi faziletlerine ait bir mesele olarak sabrı değerlendiririz. Bu yönüyle sabır ahlaki bir tutumdur ve Cenab-ı Allah'ın kullarından en çok dilediği bir tutum şeklidir. Ali İmran Suresinin 186. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Andolsun mallarınız ve canlarınız konusunda imtihana çekileceksiniz. Mallarınız ve canlarınız konusunda imtihana çekileceksiniz. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve Allah'a ortak koşanlardan üzücü birçok söz işiteceksiniz. Yani Müslümanlardan önceki ümmetler de bizler gibi sınandı, imtihan edildi. Ama maalesef onlara verilen bir takım şeylerden dolayı ya sabretmediler ya da küfranı nimet ettiler. Dolayısıyla onlar hakkında üzücü sözler işiteceğiz. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah bir şekilde onları cezalandırmış ve topyekün bu dünyadan ayrılıp gitmişler o cezalar sebebiyle. O yüzden Cenab-ı Allah sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve Allah'a ortak koşanlardan üzücü birçok söz işiteceksiniz. Eğer sabreder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız bilin ki bunlar yapmaya değer azmi gerektiren işlerdir. Yani sabredilmesi gereken bir husustur. Dolayısıyla geçmiş ümmetlerin birçok sefer bir takım kötü neticelere giriftar olmalarının ana sebebi sabırsızlığı oluyor. Özellikle bir takım musibetler karşısında, bir takım eksiklikler karşısındaki sabırsızlıkları oluyor.
Şura suresinin 43. ayet-i kerimesinde de Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Kim kötülük karşısında sabreder ve affederse şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Yani kendisine karşı bir iş yapıldı. Kötü bir iş, kötü bir iş karşısında sabretmek gerekiyor. Ve ayrıca o kötü işi yapan kişi affedilirse, Cenab-ı Allah burada affı da tavsiye ediyor. Kişinin bu tür bir hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Dolayısıyla sabır ve af, sabır ve af Cenab-ı Allah'ın bizler için tavsiye ettiği şeylerdendir. Değerli izleyiciler, sabrın birçok meseleyle doğrudan ilgisi alakası var. Ama tabii en çok imanla ilgisi alakası var. İmanla sabır arasında nasıl bir alaka, nasıl bir münasebet bulunuyor? Hadisler bunu bize açıkça ifade ediyor. Abdullah bin Mesud'un rivayet ettiği bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Sabır imanın yarısı, yakin de imanın tamıdır. Es-sabru nisful iman vel yakinu el imanu kulluhu. Sabır imanın yarısı, yakin de yani kesin inanma da, kesin inanma, sanki görüyormuş gibi inanma da imanın diğer yarısıdır. Dolayısıyla o sabrın gerektirdiği yarı imanı yakin tamamlamış ve kişi kamil iman sahibi olmuş oluyor bu şekilde. Ama yani imanda sabrın demek ki fevkalade büyük bir tesiri var. Neredeyse imanın yarısı oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Bir başka hadislerinde de şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Sabrın imandaki mevkii başın vücuttaki yeri gibidir. Sabrın imandaki mevkii, yani sabırla imanı mukayese edersek ikisinin arasındaki ilişki nedir? Sabrın imandaki mevkii başın vücuttaki yeri gibidir. Yani iman vücuttur, sabır da baştır. İman vücuttur, sabır da baştır. O kadar ki işte vücut açısından önemli bir şeydir. Dolayısıyla vücutta baş hükmünde olan bir ahlaki haslettir sabretmek. Es-sabru minel iman bi menzileti re'si minel ceset. Sabır imandandır ve cesede olan nispeti de cesetteki baş gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Tam sabır rızadır. Hani şimdi bu hadiste sabrın mahiyetini ortaya koyuyor. Yani sabır nedir? Rızadır. Sabır rızadır. Tam sabır rızadır. Yani Cenab-ı Allah ne vermişse iyi kötü, kendi açımızdan iyi kötü ne vermişse her şeye rıza göstermek sabırdır. Her şeye rıza gösteriyorsak o zaman sabır sahibiyiz demektir. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. İman iki eşit parçadır. Yarısı sabır, yarısı şükürdür. İman iki eşit parçadır. Yarısı sabır, yarısı şükürdür. Evet, bu hadisler ve daha birkaç hadis var. İmanla sabır arasındaki münasebeti ortaya koyuyor. Şimdi bunların biraz açıklamasına geçmeye çalışacağız. Şimdi iman iki eşit parçadır. Yarısı sabır, yarısı şükürdür. Şimdi insan için Cenab-ı Allah'ın verdikleri karşısında yapılması gereken iki şey vardır. Ya bir şey doğrudan doğruya nimettir, biz ondan haz alırız, mutluluk duyarız, zevk alırız ve o gibi şeylere karşı şükretmek gerekiyor. Yani Cenab-ı Allah işte bu dünyada bize ne verdiyse, efendim işte beden itibariyle ne verdiyse, manevi hassa itibariyle ne vermişse, efendim aile imkanları itibariyle ne vermişse, dünyadaki maddi imkanlar itibariyle ne vermişse, bilgidir, makamdır, imkandır ne vermişse, bütün bunlar müsbet varlıklardır. Müsbet, olumlu varlıklardır. Ve bunlar karşısında yapmamız gereken şey şükürdür. Ve tabii şükür de imanın neticesidir. Bunların Allah tarafından verildiğini biliyorsak, inanıyorsak o zaman şükrederiz. Ama tabii Allah'a bir kişi inanmıyorsa elbette ki bunların Allah tarafından verildiğini de kabul etmez ve dolayısıyla kimseye de şükretmez. Hatta o zaman işte bir nevi Karun gibi ben bunları kendi ilmimle, bilgimle, imkanımla elde ettim diye övünür.
Bu benim kazancımdır tamamıyla der. Her şeyi kendine verir. Bir nevi kendi süfli nefsine bir rububiyet, bir Rablık mevkii kazandırmaya çalışır. İnsanın böyle bir psikolojik tavrı da vardır. Ama tabii kim ki Allah'a inanır, her şeyin, var olan her şeyin Allah tarafından verildiğini bilirse ve kendisine de onlardan bir parça gelirse elbette bu kişinin yapacağı şey şükürdür ve şükür o anlamda bir ibadettir. Yani şimdi bizim yapmamız gereken şeylerden birisi var olan şeylere karşı şükürdür. Bir ikincisi de nedir? Yok olan şeylere karşı da sabırdır. Yok olan şeylere karşı sabırdır. Esasen her birimiz ne kadar bir takım şeylerin bizde yok olduğunu söylesek de var olan şeyler yok olan şeyler nispetle çok çok fazladır. O yok olan şeyler çok azdır. Ama o var olan şeylere karşı biz bir ülfet besliyoruz. Onların varlığına alışmışız. Sanki onların varlığı bize bir rahatlık, bir huzur, bir saadet temin etmiyor gibi bir hal içerisinde kendimizi hissederiz. Ne zaman bir fazlalık hasıl oldu, o zaman yeni bir ferah, yeni bir mutluluk hissi içerisine gireriz. Yani o varlığın esas itibariyle bizi fevkalade rahatlattığının farkına çoğu defa varmayız. Ve ufak tefek bir takım şeylerin yokluğunu da büyük problem ediniriz. Ve işte orada da karşımıza çıkan şey nedir? Sabırdır. Var olan şeylere karşı şükredeceğiz. İman bunu gerektiriyor. Bir de yok olan şeylere karşı da sabredeceğiz. O da imanın bir neticesidir. Dolayısıyla iman iki eşit parçadır. Yarısı sabır, yarısı şükürdür. Şükür var olan şeylere karşı yapılır, yok olan şeylere karşı da sabır yapılır. Yani neyin olmasını arzu ediyorsak, o da elimizde değilse ve yoksa o zaman ona karşı da sabretmemiz gerekiyor. Hasreten tabii musibetler, bizi sıkıntıya sokan şeyler yokluk hükmündedir. Yani söz gelimi mesela gece her zaman her yerde rahatça sokağa çıkamıyoruz. Neden? Emniyet yok. Emniyet yok. Niye emniyet yok? Çünkü bir takım kötü insanlar çevrede dolaşıyorlar. Her zaman Ya adamı dövebilirler, ya malını çalabilirler, ya gasp edebilirler, ya öldürebilirler. Bir şeyler olabilir. Dolayısıyla emniyetimiz yok. Onun için sokağa çıkmaktan bazen ne yaparız? Korkarız. Ve o bir musibettir. Emniyet yok. Emniyet yok. Ama böyle bir şey karşısında da ne yaparız? Sabrederiz. Yani yapılacak bir takım şeyler varsa elbette yapmamız lazım. Ama tek başına bütün mahallenin, bütün sokağın emniyetini ben temin edemem. O noktada yapacağım fazla şeyler yok. Öyleyse bazen gece yarısında bir ihtiyacım sebebiyle dışarı çıkmak benim ihtiyacımı daha iyi bir şekilde görmemi sağlar. Ama madem ki gece yarısında bazen emniyet yok, bir musibet var. Dolayısıyla ona karşı da sabrederim. Yapacağım şey budur. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Buna da katlanmamız gerekiyor. Bazen işte gelirimiz yeterli olmaz. Dolayısıyla gelir gider arasında bir denge sağlayamayız. Yok ise bu sefer bazı şeylerin varlığına nasıl alışıyorsak yokluğuna da bir yerde alışmamız gerekir. O da sabır olur. İşte kimin şükrü tamsa ve sabrı da tamsa onun imanı tamdır. Dolayısıyla o anlamda iman iki eşit parçadır. Yarısı sabırdır, yarısı şükürdür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyorlar. Bu hadisin manası da budur. Sonra efendim sabır tam rizadır. Sabır tam rizadır. Çünkü esas itibariyle Cenab-ı Allah insana herhangi bir musibetin gelmesini hiç dilemese insanlar hiç musibete giriftar olmazlar. Yani Cenab-ı Allah dileseydi bu dünya hayatını da cennet hayatı gibi hiçbir kötülüğün olmadığı bir yer olarak yaratabilirdi. Ama bu dünya imtihan mahallidir. İmtihan mahalli olduğundan dolayı bazı yerde eksiklikler, bazı yerde fazlalıklar olacak. Bakalım hakkın olmayan fazlalıklara göz dikecek misin? Bakalım bir takım eksiklikler var, oralarda da sabredecek misin? Bu eksiklikleri de veren Cenab-ı Allah'tır diyebilecek misin? İşte sende bazı fazlalıklar yoksa ona rıza gösterebiliyorsan, bazı eksiklikler varsa ve o eksikliklerin de Cenab-ı Allah tarafından verildiğini biliyorsan, bunu kabul ediyorsan, işte bu rızadır ve o zaman sabır tam rıza demek oluyor. O zaman tam rıza demek oluyor. Evet, bir hadislerinde de buyurmuştu ki sabır imanın yarısı, yakin de imanın tamıdır.
Tabi yakin daha ziyade o imanın sağlamlığıyla ilgili olan bir şey ki o da biraz şükürle alakalı oluyor. Ama işte kim şükür tarafı bir tarafta kalmak üzere sabredilmesi gereken hususların Cenab-ı Allah tarafından geldiğini bilir, öylece iman eder ve kabul ederse imanın yarısını sadece sabır yoluyla kişi elde etmiş sayılır. Ve tabi hayatta her ne kadar biz çok şeylere sahip isek de eğer hayatta tam mutlu olmak diyelim ki 100 şeyin sahibi olmamızı gerektiriyorsa 100 şeyden bir şeyimiz eksik olsa rahatsız oluruz. 100 şeyden bir şeyimiz eksik olsa rahatsız oluruz. Sanki o 99 şeyin varlığı çok önemli değilmiş gibi bize gelir. Yani 99 varlığa sahibiz. Yani birisi eksik olmuş 100 olsa huzurumuz tam olacak. Birisi eksik. Ama ne yaparız? Sanki o 99'un da neredeyse tamamı eksikmiş gibi psikolojik bir tavır içerisine gireriz. Yani bir sıkıntıyla baş başa kaldığımız zaman Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu ayağın kıymetini bilmeyiz. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu elin kıymetini düşünmeyiz. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu gözün, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu kulağın, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu yüzün, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu iç yaratılışının sağlam ve düzgün olmasını pek düşünmeyiz. Yani orada bir eksiklik varsa da bak ayaklarım yürüyor. Orada bir eksiklik varsa da ellerim tutuyor. Orada bir eksiklik varsa bak gözlerim görüyor. Orada bir eksiklik varsa da bak kulaklarım duyuyor. Orada bir eksiklik varsa da bak yediğimi sindirebiliyorum ve herhangi bir rahatsızlık, huzursuzluk hissetmiyorum. Orada bir eksiklik varsa da kalbim teklemiyor ve işte kalbimin çarpması neticesinde kan dolaşımını için rahat bir merkez olması dolayısıyla hayat devam ediyor. Dolayısıyla böyle küçük bir şey eksik olmuş, ne önemi var diye düşünmemiz lazım esasen. İşte öyle düşünebilirsek sağlam imanı da elde etmiş oluruz. Ve bir nevi o manada sabır, imanın tam oluşunun bir gereği olduğu için, imanın tam olması için sabır sahibi de olmamız gerektiğinden dolayı sabır iman cesede göre baş hükmünde oluyor iman açısından. Yani sabırla iman mukayese edildiği zaman neye benzer? Cesetteki başa benzer. Sabrettiğiniz zaman mesele yok. Hatta o zaman yani çok fazla şeye sahip olmamanız da önemli değil. Yani madem ki siz bırakın efendim sizde var olan şeylere şükretmek, eğer siz yok olan şeyler karşısında bile sabrediyorsanız o takdirde zaten şükrünüz tam demektir. Yani bir kişinin sabrı tamsa şükrü de tamdır. Sabretmesini bilen şükreder. Sabretmesini bilen şükretmesini de bilir. Dolayısıyla eğer sabır varsa, yani başta vücut varsa sair taraf da bir nevi sağlam demektir. Vücudun sair tarafı da sağlam demektir. Ve tabi sabrınız varsa şükrünüz var demektir. Sabır ve şükrünüz varsa o zaman imanınız var demektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabırla iman arasında bir de şöyle bir alaka kuruyor. Ubeyd bin Umeyr bu hadisi rivayet ediyor. İmanın efdali sabır ve semahattır. İmanın faziletlisi. Yani bir yerde sağlam iman, tam iman daha ziyade sabra mütevakkıf olan bir şeydir. Kim sabrediyorsa imanın çoğunu elde etmiştir. Yani işte birçok hadislerde ifade edildiği gibi yarısını elde etmiştir. Ve iman ne ile fazilet kazanır? Sabır ve semahatla kazanır. Yani semahatla sabır arasında da şöyle bir alaka var. Tabi semahat hoşgörülü olmak demektir. Başkalarına müsamahalı olmak demektir. Yani müsamahayı ne gerektirir? Müsamahayı şu gerektirir. Sizin bir hakkınız başkası tarafından yenmiş ama çok önemsemiyorsunuz. Olsun, olur böyle şeyler bazen diyorsunuz. Önemsemiyorsunuz ve müsamaha gösteriyorsunuz. Tabi müsamaha bu durumda ne oluyor? Sabırın bir kısmı oluyor. Müsamaha bir çeşit sabırdır. Müsamaha bir çeşit sabır oluyor. Dolayısıyla imanın efdali Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, sabır ve semahattir. Evet, kim sabır sahibi olursa iman noktayı nazarında da en az yolun yarısını kat etmiştir. Hatta imanın lezzetine ve faziletine ermiştir. Rabbim cümlemizi imanı kamil sahibi ve sabır sahibi olanlardan eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.